Bizden sonra doğanlara. Gerçekten karanlık bir devirde yaşıyorum. İyimser sözler ahmaklıktır. Kırışıksız bir alın, kanıtıdır vurdum duymazlığın. Gülen kişi korkunç haberi almamış demektir henüz. Nasıl bir çağdır ki bu? Ağaçlardan bahsetmek neredeyse suç. Değil mi ki birçok alçaklığa suskun kalınıyor? Orada ağırdan sakince caddeyi geçen, artık neredeyse erişilmezdir zorda kalmış arkadaşları için. Doğrudur, geçimimi sağlıyorum. Ama inanın bu bir rastlantı yalnızca. Yaptığım hiçbir şey hak vermiyor karnımı doyurmaya. Tesadüfen ayaktayım. Diyorlar ki ye, iç, sevin, sahip olduğun için. Fakat nasıl yer içerim ki yiyeceğimi kaparsam bir açın ellerinden ve bardağımdaki su bir susuz da yoksa? Ama gelin görün ki yiyip içiyorum yine de ben. Ben de bilge olmak isterdim. Eski kitaplarda yazılıdır bilgeliğin ne olduğu. Dünya kavgalarından uzak durmak ve ömür denen kısa dönemi korkusuz geçirmek. Şiddete başvurmadan, kötülüğe iyilikle karşılık vermek, düşlerini gerçekleştirmek değil, unutmak bilgelik olarak kabul ediliyor. Tüm bunları yapamıyorum. Gerçekten karanlık bir devirde yaşıyorum. Şehirlere düzensizlik döneminde geldim. Hükmünü yürütüyordu yoksunluk. İnsanların arasına isyan günlerinde karıştım ve onlarla birlikte öfkelendim. İşte böylece geçip gitti ömrüm benim. Yemeğimi iki savaş arası yedim. Katiller arasında yattım uykuya. Görmezden gelip özensizce yaklaştım aşka. Ve doğaya sabırsız baktım. İşte böylece geçip gitti ömrüm benim. Yollar bataklığa gidiyordu benim zamanımda. Konuştuğum dil ele veriyordu beni. Elimden gelen çok azdı. Fakat hükmedenler daha güvende hissediyorlardı kendilerini bensiz. Bunu ümit ettim hep. İşte böylece geçip gitti ömrüm benim.
Bizim battığımız dalgalardan yükselecek olan sizler, siz yükseleceksiniz bizim battığımız dalgalardan. Hatırlayın, hatırlayın. Zaaflarımızdan söz ederken sizin kurtulduğunuz karanlık çağı da hatırlayın. Biliyoruz oysa, aşağılıklara duyulan nefret de gerer yüz çizgilerini. Haksızlık, karşısındaki öfke de kısar sesi. Biz dostluk yolunu hazırlamak isterken dost olamadık birbirimize. Fakat siz geldiğinde insanın insana hem dert olduğu zaman hoşgörüyle hatırlayın bizi. Hoşgörüyle hatırlayın bizi. Bertolt Brecht.